Merhaba arkadaşlar, P H P hocam nokta com'a hoş geldiniz. Ee, bugün C dersimize fonksiyonlarla devam edeceğiz. Ee, bir önceki dersimizde fonksiyonlara geçiş yapmıştık. Ee, fonksiyonu oluşturmayı, fonksiyonu main fonksiyonunda kullanmayı ve fonksiyonu belirtmeyi öğrenmiştik arkadaşlar. Ee, bu ders bir önceki videonun dersi. Bir çalıştıralım. Ne veriyordu bize ekrana? Şu P H P hocam veriyor arkadaşlar. Şuradaki P H P hocam yazısını veriyor. Peki ben şöyle bir şey yapmak istesem arkadaşlar. Şuraya bir şeyler yazmak istesem ekrana yazar mı? Bir deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekrana bir şey yazmadı. Hata da vermedi ancak ekranda bir şey yazdırmadı. Ee, sadece şuradaki P H P hocam yazısını ekrana yazdırdı. Peki ben bunun ekranda olmasını istiyorsam ne yapmalıyım arkadaşlar? Şu şekilde, e, karakter adında pardon karakter adında bir, e, fonksiyon oluşturmalıyız. Mesela karakter ne olsun? Mesaj olsun. Kapalı parantezler içinde. Arkadaşlar bunu yazdığımız bu, e, karakter, mesaj adlı karakter şey, fonksiyonu şurayı da aynı şekilde yapıştırmalıyız. E, ve arkadaşlar, e, yazacağımız mesajı da şu an yazalım şuraya ilk olarak bir. Ne yazalım? E, ekrana ne yazacak? P H P hocam ya-, kendi yazacak zaten. P H P hocamdan yazalım. Pro P H P hocama selamlar yazalım arkadaşlar. Selamlar. Bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki bunun ekranda olması için şuraya mesajı yazmamız lazım ve şuraya karakterden dolayı da yüzde S ifadesini koymamız lazım arkadaşlar. Karakterden dolayı. Peki yazdıralım bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, P H P hocamdan Pro P H P hocama selamları ekrana yazdırdı. Peki arkadaşlar, e, ben bir önceki dersimizde bunu çoğaltmayı şöyle göstermiştim. Kopyala yapıştırla birden fazla yazdırmasını istiyorsak şu şekilde arkadaşlar. Çalıştıralım programımızı. Gördüğünüz gibi üç defa kopyala yapıştır yaptım. üç defa ekranda yazdırdı. Ben bunu yüz defa yazdırmak istiyorsam ne yap-, yapacağım arkadaşlar? Böyle uğraşamam tabii ki de kopyala yapıştırla. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. İlk olarak şurayı bir silelim. Şuraya integer adında, e, bir şey oluşturmamız lazım. Ne diyelim? İngilizcesini kullanalım. Daha iyi olur. Amount arkadaşlar İngilizce'de miktar anlamına geliyor. Biliyorsunuzdur belki birçoğunuz. Bu oluşturduğumuz int amount'u yine aynı şekilde karakter mesaj gibi şuraya Tabii ki araya arkadaşlar virgül atacağız. Yoksa çalışmaz. Virgül atıyoruz arkadaşlar. Int amount'umuzu buraya yapıştırıyoruz. Ve ee, bunun ekranda e, birden fazla yazması için tabii ki arkadaşlar for kullanacağız, yani kaçınılmaz. I eşit sıfır, i küçük amount diyoruz arkadaşlar. İ artı artı diyoruz. Ve e, programımızda şu an hata yok. Çalıştıralım. E, hata verdi arkadaşlar. Niye hata verdi? Çünkü kaç kere yazdıracağımızı belirtmedik ekrana. Kaç kere yazsın ekrana? E, mesela dört kere yazsın. Yazsın. Şimdi çalıştıralım. Hata vermemesi lazım bu sefer. Yine hata verdi arkadaşlar. Ona bakalım. Nerede hata verdi bize? E, integer, e, i'yi integer olarak tanımlamadık arkadaşlar. Hata oradaymış. Kontrol ettim. Şu şekilde. Dikkatli olmak gerekiyor bayağı. Şu şekilde arkadaşlar. E, dört kere ekrana yazdırdı. İstediğimiz kadar ekrana yazdırabiliriz. E, peki arkadaşlar, e, bugün ne öğrendik? Kısaca bir özetleyelim. Bugünkü dersimiz bu kadar aslında. Videoda fazla uzamasın zaten. E, ilk, e, geçen dersimizde sadece P H P hocamı yazdırmıştık ekrana. Bu dersimize e, mesaj adlı bir karakter fonksiyonu oluşturduk ve şurayı ekrana yazdırdık arkadaşlar. E, int, oluşturduğumuz integer amount'la da e, kaç defa yazdırmak istediğimizi burayı belirterek, tabi for fonksiyonu kullanarak ekrana kaç defa yazdırmak istediysek yazdırdık arkadaşlar. E, bugünkü dersimiz bu kadar. E, bir sonraki dersimizde yine fonksiyonlarla devam edeceğiz. Belli olmaz, belki e, birkaç videoda fonksiyonlara devam edebilirim veya son e, fonksiyon dersi olur bir sonraki ders arkadaşlar. E, neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.